Şuraya bak lan.
Biraz da benim sesim.
Arkadaşlar.
Talihsiz bir olay yaşandı.
<laughs> Ee, arkadaşımın tırı benim traktörüm.
Hatta tarihli. Talihsiz bir olay yaşandı.
<laughs> Traktörüm birazcık nanayı yedi. <laughs> Döküldü oğlum, boşaldı traktör.
<laughs>
<laughs> Traktör boşaldı arkadaşlar.
Ama şoförü hala ölmedi. Kurban şoför.
<laughs> Elimde kaldı.
Ya, kurban. Arkadaşlar şoförü
Şuraya düştü arkadaşlar. Ondan sonra <laughs> alt tarafı twerk çekiyor.
şoförü ölmedi ama sorun yok.
<laughs> Neyse. Ee...
Oğlum ön tekerler de çıkmış.
<laughs> Yok kanka, ön tekerler çıkmadı.
Neyse benimkine bağlayıp götür, götürürüz.
Bekle bekle. Nasıl bağlayacağız? Ha. Ee, şuraya aç biraz kanka. Ha, açık tut orayı.
<laughs> İkisi sığmaz.
Evet doğru.
Tamam olsun, böyle kalsın.
Bekle. Heh, tut şimdi şuraya.
Yok, bunu buraya sokalım. Ve hatta böyle böyle kalsın, böyle kalsın, tamam.
<laughs> Sakalım derken tövbe estağfirullah.
Bu, tamam öyle kalsın ya, öyle kalsın.
Az bekle. Bekle bekle kanka.
Senin tel toka nerede?
Ha?
Tel toka.
Şurada.
Getir onu. Onu da bağlamaya çalışayım.
Bekle. Bekle. <laughs> Traktörü size göstermiştim arkadaşlar.
<clears throat> Lan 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 yine talihsiz bir olay.
Kanka bekle bekle bekle. Anneni babaanneni.
Kanka senin yapıştırdığın beş yüz gibi.
<laughs>
Kanka bu tıra sen ne yaptın? Git hocaya okut. <laughs>
Doğru diyorsun.
Kanka tra- traktörün kaputunda olmayan şey kalmadı. Te- teker desen var, bambusa arka çamurluğu da var. Şimdi bunu nasıl bağlayacağız?
Onu ayarlayacağım şimdi.
İlk yardım geliyor. Bekleyin.
Kanka bekle. Efendim. <laughs>